Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle fel hak vel hakka aqul leemleenne cehenneme minke ve mimmen tebi'ake minhum ecma'in. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun. Arefe günümüz mübarek olsun. Cenab-ı Hak hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Afiyet içerisinde bayram sabahına uyanabilmeyi ve ibadetlerimizi ifa edebilmeyi nasip eylesin. Başta kurban ibadeti olmak üzere yapacağımız, yapmaya niyetlendiğimiz ibadetlerimizi şimdiden kabul ve makbul eylesin. Niyetimizi halis eylesin. Yapmış olduğumuz ibadetler vesilesiyle yakınlaşabilmeyi, kurbiyete nail olabilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Arefe günü, Arafe, maruf, irfan, o kökten geliyor. Arefe bilinen, irfan edilen bayramın habercisi, bayramın önden bilgi vericisi. Ve bugün hacılar Kabe'de, Arafat'ta vakfedeler. Onlar da yarın kurban ibadetlerini ifa ederek hac görevlerini yerine getirecekler. Allah bugün bilhassa yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, dualarımızı Arafat'ta yapılan dualara ilhak ile müstecap eylesin inşallah. Çünkü orada yapılan duaların e, kabule karin olduğuna dair çeşitli rivayetler var. Tam bayram öncesi hac mevsimi imkanı olan bütün Müslümanlar Arafat'ta, vakfede, bir de dua külliyet kesbederse kabule karin olur diye bir ilke var. Çokluk ile ifa edilirse, birliktelik, beraberlik ile yapılırsa dua kabule karin olur, kabule yakın olur. Birliktelik ve cemaat halinde yapılan dualar kabule şayan olur diye de bir ilke vardır. Bu yüzden Allah Cenab-ı Rabbül Alemin bilhassa bugün yapmış olduğumuz dualarımızı Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da yapılan dualara ilhak eylesin ve müstecap eylesin inşallah. Biz geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sad suresi. Bugün inşallah Sad suresini bitirelim. Geçtiğimiz hafta yine ihlas kelimesi üzerinden konuşmuştuk. Muhlis olmak, ihlas sahibi olmak aslında tevhid sahibi olmak demektir. Mekke müşriklerinden bahsetmiştik. Mekke müşriklerinin yaşantısının e, İslam'ın zıddı olduğunu ve onların yaşantısının zıddını yaşayan İslam'ı yaşar demiştik. Onların o zamanki yaşantısını çok iyi bilmemiz gerekiyor ki İslam neyle mücadele etmiştir, neye karşı gelmiştir, neyin karşısına hangi ilkeleri koymuştur. Daha net, daha açık anlaşılabilir. Bu yüzden İhlas kelimesi de yine bu karıştırılan, yanlış anlaşılan kelimeler arasındadır demiştik. İhlas suresi Kul huvallahu ehad'deki o Allah birdir. Bu sureye, Tevhid suresi yani Hazreti Peygamber İhlas suresi ile ilgili Kur'an'ın özüdür demiştir. Kur'an'ın özüdür. Kur'an'ın özetidir. Tevhid. Çünkü tevhidi anlatıyor. Lem yelit ve lem yulet. Doğmamış, doğurulmamıştır. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Hiçbir şeyde onun dengi eşiti değildir. Sahip olduğu makamın ortağı değildir. Sahip olduğu mülkün, iradenin, kudretin ortağı değildir, olamaz. Mekke müşrikleri öyle inanıyordu çünkü. İhlas suresi onların bu yanlış inançlarını bitirerek İslam'ın ne olduğunu ortaya koymuştur. İslam'ın tevhid dini, birleme, bir etme, bir olana inanma, tek olana iman etme dini olduğunu onlara ifade etmiştir. Ve bu manada İhlas suresinin İhlas suresi olmasının, adına İhlas denmesinin sebebi de budur demiştik geçen hafta. Hatırlayanlar hatırlayacaklardır. Bu tabi e, şeytanın e, lanetlendikten sonra Senin izzetine andolsun ki onların hepsini yoldan çıkaracağım. İlla ibadeke minhumul muhlasîn. Ancak senin kullarından ihlas sahibi olanlar müstesna, muhlis olanlar müstesna. Buradan geldik buraya. Bu ayet-i kerimeyi böyle okumuştuk, bu ihlas kelimesini. Sonra kâle fel hak vel hakka ekûl. Allah da dedi ki doğru söyledim, ben de doğru söylüyorum. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ اَجْمَعِينَ. Andolsun ki Allah da bu sefer yemin ediyor bu ayet-i kerime. لَأَمْلَأَنَّ cehenneme. Muhakkak ki, andolsun ki, yemin olsun ki cehennemi sen ve sana tabi olanlarla dolduracağım. Nefsinin azgınlıklarına mahkum olanlarla dolduracağım. İnsan hakkı, hukuku tanımadan adaletsizlik ve zulüm ile abad olanlar ile dolduracağım. İşte televizyon haberlerinde, televizyonlarda, sosyal medyada rastlıyoruz. Cinayetler, tacizler, tecavüzler, haksızlıklar, hukuksuzluklar, adaletsizlikler, kul hakkına riayetsizlikler, hassasiyetsizlikler. Bazı durumlarda var ki, işte bir doktoru öldürdüler değil mi? Bir doktor ve avukatı öldürdüler. Bazı durumlarda da var ki, bu ayet-i kerimeyi hatırlamak e, gerekiyor. Nefsine uyanlar, şeytana uyanlar, şeytanı ilah edinenler, nefsini ilah edinenler, şeytanperest olanlar, kim onlar? Dizginleri nefsinin eline vermiş olanlar. İçinden geldiği gibi yaşa diye bir slogan yok mu bugün? İçinden geldiği gibi yaşa, anı yaşa. Öyle demiyorlar mı bugün? Her yerde. Bilhassa şirketler, reklamlar, anı yaşa. İçinden geldiği gibi yaşa. İçinden böyle geliyor insan. İslam'a tamamen aykırıdır. İçinden geldiği gibi yaşa. İnsanın içinden sürekli hayır mı geliyor? İnsanın içerisinden sürekli iyilik yapma mı? Bazen de öfkeleniyor, bazen de hasetleniyor, gazaplanıyor, düşmanlaşıyor.
Nefret besliyor. Bazen de cinnet geçiriyor. İslam, içinden geldiği gibi yaşa değil, kendine hakim ol diyor. İradeni terbiye et ve kontrol altına al diyor. İradeni terbiye et ve kontrol altına al. İçinden geldiği gibi değil de, içinden gelene hakim olarak yaşa. Bu ayet-i kerimeler bize nefis terbiyesini, şeytanlaşmanın, şeytanperest olmanın, dizginleri şeytanın ve nefsin eline vermenin ve içinden geldiği gibi yaşamanın sonunun cehennem olduğunu, azap olduğunu hatırlatıyor. Aniden sinirlendim, aniden öfkelendim. Ama işte bu beş vakit namazın var olmasının sebebi bu. Sen sinirlenme diye. Bu kurban ibadetinin amacı bu. Bu oruç ibadetinin amacı bu. Sen sinirlenme diye. Sinirleniyor da olabilirsin ama kendine hakim ol diye var. Yoksa niye var bu ibadetler? Allah'ı çokça zikretmek, tesbih elimizde, Allah'ın ismi dilimizde. Niye var bunlar? Sen sinirlenme diye. Sinirlenebilirsin, kendine hakim ol diye. Haset edebilirsin, kıskanabilirsin, kendine hakim ol diye. Yine bir filmde görmüştüm. Bir hayvanı öldürüyor. Bir uyuşturucu bağımlısı var daha doğrusu. Diyor ki bir süre kullanmayacağım. Al bunu benden. Uyuşturucu bağımlısı arkadaşına o kullandığı maddeyi veriyor. Bunu benden al. Bir süre kullanmayacağım. Bir süre sonra avdalar tabii. Hayvanı öldürüyorlar. Bir av var. Avlanıyorlar. Av sırtlarında geliyorlar. Uyuşturucu bağımlısı krize giriyor. Ver onu bana diye. Aman söz vermiştim. Tamam diyor yani sözü mözü unuttum, ver onu bana. Kullanmam lazım. Diyor ki irademize hakim olmak, kendimize hakim olmak şu sırtımızda duran hayvanla aramızdaki tek fark. Dürtülerimize karşı koyabilmek. Hayvan dürtülerine karşı koyamaz. İradesi yoktur. Acıkmıştır, yemek yemek zorundadır, yemek yer. Bunun için her şeyi yapar, öldürür. Ama insanın ondan bir farkı vardır. O da iradesine hakim olmaktır.
İradesine hakim olma, içinden geldiği gibi yaşamama, içinden gelenlere hakim olabilme. Yani içinden geldiği gibi yaşamak derken bunu kastediyorum. İçinden gelen kötü duygulara, kötü dürtülere hakim olabilme gayreti, iradesi, dirayeti insana özgü bir vasıftır ve insan bunu çalıştırmalıdır. Kendine hakim olabilmelidir. Çocuk kendine hakim olamaz. Çocuk kendine hakim olamaz. Bir şey istiyorsa mutlaka olmalı. Karnı acıktıysa ama yetişkin insan, akıl baliğ olmuş insan çocuk da değildir, hayvan da değildir. Ne kadar iradesine sahip olursa o kadar insanlaşır insan. O kadar ilahileşir. O kadar yükselir. Bu namazlar bu yüzden vardır. Bu ibadetlerin var olma amacı budur. Daha çok iradene sahip ol. Daha çok kendine hakim ol. Nefsin ölmeyecek. Hayatın boyunca seni menfaati yönünde dürtükleyecek. Hayatı boyunca seni öfke, kin, nefret, haset yönünde fiştekleyecek. Ama sen iradeni terbiye ederek, iradeni kontrol altına alarak, ibadetleri de buna vesile kılarak insanlaşmalısın, ilahileşmelisin, yükselmelisin. İbadetleri bu niyet ve bu telakkiyle eda etmelisin. Eğer bu irade terbiye edilmezse, işte bir anlık öfkeyle doktor da öldürüyoruz, avukat da öldürüyoruz. Efendim, bir anlık öfkeyle, kendimize hakim olamama ile olmayacak işler yapıyoruz, olmayacak şeyler yapıyoruz. Dinin böyle anlatılması taraftarıyım. İslam dini böyle bir dindir zaten. Böyle inanıyorum. Okuduğumdan ben bunu anlıyorum. Kendini terbiye et. Kendini yükselt, kendini rehabilite et. Namazı, orucu, kurbanı da buna vesile kıl. Haccı, zekatı da buna vesile kıl. İradene sahip ol. İradeni terbiye et. Hayvani bir tarafımız var. Bedenden bahsediyorum. Hayvan Arapçada canlı demektir. Canlı varlığa hayvan diyorlar Arapçada.
Biyolojik varlığımızın tam karşılığı hayvandır. Arapçada. Hayvani bir tarafımız var ama sadece ondan ibaretiz diyebilir misiniz? İnsan sadece biyolojik varlığından ibarettir diyebilir misiniz? O sadece ağacın görünen kısmıdır. Bir de görünmeyen kısmı vardır. Toprağın altında gizli, saklı, esrarlı ruh diyorlar ona. O bizi insanlaştırıyor. Onunla insanlaşabiliyoruz. Bütün dinlerde olduğu gibi bütün semavi dinlerin orijinalinde bu vardır. altı bin senelik Budist tapınağının kapısında da bu yazar. Kitabesinde de bu yazar. İnsanlaş, ilahileş, yüksel, arın, temizlen, ruhen temizlen. İbadetleri de buna vesile kıl. İslam'da da böyledir. Yoksa kurban ibadeti, et kesme, et pazarlığı, et yeme, et dağıtma, et bayramı değildir yani. Kurban ibadetinde de bu vardır. Paylaş diyorlar, paylaş. Ne demek bu? Nefis paylaşmak istemez çünkü. Nefis sürekli kendine yontmak ister çünkü. Sen paylaş, onu terbiye et, onu rehabilite et, onu kontrol altına al. İplerin onda olmadığını, sende olduğunu göster. Paylaşmak istemese bile paylaş. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık yüz yerde bu paylaşma meselesine vurgu yapılmıştır. İnfak, zekat, sadaka. Üç kalemle paylaşma vardır. İnfak, zekat, sadaka. Namaz bir tane, paylaşma üç tanedir. Çünkü namaz nispeten deyim yerindeyse bedavadır. Ucuzdur. Maliyeti yoktur. Abdest alıp kılınır. Zar zor kazandığın, ter dökerek elde ettiğini paylaşabiliyor musun? Bu işte insanlaşmak, iradeyi terbiye etmek, nefsinin e, dizginlerini eline almak, insanın dizginlerini eline alması budur. İnançlı bir yaşam böyle gerçekleşir. İman bu şekilde amele dönüşürse imandır. Kişiyi aksiyona, harekete geçirmeyen inanca inanç diyebilir miyiz?
Yani dini inançtan ya da başka bir inançtan bahsetmiyorum. Sadece bir inançtan bahsediyorum. Kişiyi harekete geçirmeyen, kişiye aksiyon aldırmayan inanca inanç diyebilir miyiz? Evhamdır o. Vehimdir. Gelip geçici bir hevestir. Bir anlık bir düşüncedir. İnancımız münasebetiyle harekete geçtik. Bugün bu saatte buradayız. Öyle değil mi? İnancımız bizi harekete geçirdi ve buradayız. İslam inancı, İslam insanın iradesini terbiye etmeyi hedeflemiştir. İbadetleri de buna vesile kılmıştır. Tekrar ediyorum, namaz salat kelimesiyle karşılanırken Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık yüz yerde, yüzden fazla yerde üç kelime ile infak, zekat ve sadaka kelimeleriyle paylaşma tavsiye edilmiştir. Zor olan budur. Sarp yokuştur. Bir yerde de sarp yokuş diye bahsediyor. Bir fakiri doyurma, bir yetimi giydirme. Bu hal diliyle şu demektir: Allah'ım sana öyle inanıyorum ki, o inanç beni öyle değiştirdi ki, öyle dönüştürdü ki, nefsimin dizginlerini elime aldım. O hep bana dedi, ben hep bana değil dedim. O sadece sen ye, sadece sen tüket dedi, ben paylaştım, paylaşıyorum. Bakınız, kurban ibadetinde bile irade terbiyesi var. Kurban ibadetinde bile kişiyi rehabilite etmekten bahsediliyor. İnsanın iradesini kontrol altına almaktan bahsediliyor. Bir anlık öfkeydi, geldi bunu yaptım. E sen onu yapma diye namaz emrediliyor. Hem namaz kılıp, hem oruç tutup, hem kurban kesip bir anlık kendini nasıl kaybedebiliyorsun? Zaten esas mesele bu. Sen kendini kaybetme diye bu namaz var. Kendine hakim ol diye bu kurban var, bu zekat var, bu oruç var. Hem bunlarla hem onları nasıl beraber gidiyor?
Adet olursa ibadetler öyle oluyor. Gelenek olursa ibadetler öyle oluyor. Kişiye bir kazanım bu telakkiyle ibadet edilmezse böyle oluyor. Yani bu namazın bana bir şey katması lazım. Bu namazın beni bir adım öne götürmesi lazım. Bu kurbanın beni biraz, insan biraz daha yüceltmesi lazım, yükseltmesi lazım. Bu Ramazan'ın beni biraz daha iyileştirmesi lazım. Bu haccın beni biraz daha kamil bir mümin yapması lazım. Döndüğümde artık nefsine daha çok hakim olan bir insan olabilmem lazım. Bir arkadaşım anlatmıştı. Çok küfür ediyormuş babası. Yani küfürlü konuşuyormuş. Argo, küfür vesaire işte. Hacca gideceğim demiş. Gitmiş. Gelmiş sormuş, demiş ki nasıl oldu babam? Hacda biraz daha değişmiştir yani. Hac ona fayda sağlamış mı döndükten sonra? Küfürü bırakmış mı yani demiş. Yok diyor ya, nerede? Arapçasını öğrenmiş bu sefer. Arapça küfür. Ramazan'da da hep bu duayı ettik, hatırlayın. Bayram sabahına biraz daha kamil bir mümin olarak uyanabilmeyi nasip eyle ya Rabbi diyorlar. Şimdi de o duayı yapabiliriz. Bugün de hacılarımız Arafat'ta. Allah dualarımızı Arafat'ta yapılan dualara ilhak ile müstecap eylesin. Bayram sabahına biraz daha olgun bir mümin olarak uyanabilmeyi bize nasip eylesin. Yarın kurban ibadeti başta olmak üzere yaptığımız, yapacağımız bütün ibadetlerle yakınlaşabilmeyi, olgunlaşabilmeyi, pişebilmeyi bize nasip eylesin. Böyle anlatmamız lazım. Kendimize İslam'ın bu olduğunu zaten okuduğumuz zaman da göreceğiz. Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Kurban ayeti bakınız. Allah'a ulaşan sizin takvanızdır. Çünkü Araplar çok kan akıtmakla övünüyorlardı. Büyük hayvan kesmekle övünüyorlardı. İbadeti insanlar arasında bir övünç vesilesi haline getirmişlerdi. Kurban kesiyorlardı. Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Siz birbiriniz arasında bunu bir yarışa dönüştürmüşsünüz. Bu ibadet değil, takvanız Allah'a ulaşır. O halde yaptığınız ibadetlerle müttaki olmaya gayret gösterin. Bakınız, kurban ibadetinde bile bir mesafe kat edilmesi öngörülüyor. Bir ilerleme, bir yükselme, bir yücelme idealize ediliyor.
Bir puan toplar gibi değil de rehabilite olur gibi. Kendine daha fazla hakim olan bir insan bu ibadetler vesilesiyle. İdeal olan budur. Olması gereken budur. İslam bunu hedeflemiştir. Bütün ibadetlerimizde bu vardır. Bir anlık öfkeyle bunu yaptım. Kendime hakim olamadım. E bu kadar namaz nereye gitti? Bu kadar oruç, bu kadar kurban, bu kadar zekat, bu kadar hac. Sen kendine hakim ol diye var bunlar. Tam o anda, şu anda kendine hakim olmana gerek yok ki. Bak ne kadar rahat bir ortam, cumadayız, konuşuyoruz. Şu an bir problem yok. Şu an kendimize hakim olacak bir durum söz konusu değil ki. Tam o anda, o kriz esnasında kendine hakim ol diye namaz var, oruç var, ibadet var. İbadeti bu telakki ile eda ediniz. Aslında ayet bize bunu söylüyor. Namaz ibadeti başta olmak üzere bütün ibadetleri bu mülahaza ile ifa ediniz. Bu bir yükselme, bu bir maraton, bu bir mektep, bu bir okul, bu bir eğitim. Bütün ibadetler için konuşuyor. Bir eğitim. kırk senedir bir okulda, düşünün ki, örnek veriyorum, ehliyet kursunda ama hala araba sürmeyi bilmiyor. Ne dersiniz bu insana? kırk senedir yemek yapma kursunda, örnek veriyorum, ama hala yemek yapmayı bilmiyor. kırk senedir kendine hakim olma kursunda ama hala kendine hakim olamıyor. kırk senedir, örnek veriyorum, otuz senedir ya da on senedir, bir sene olsun. Çok değil mi? E bu mülahazayla o mektebe gelinmezse o mektepten bir şey öğrenilmez. Diploma için o mektebe gelinirse o mektep insana bir şey katmaz. Namaz böyle bir mekteptir. Kurban böyle bir mekteptir. Ramazan böyle bir mekteptir. Tam o esnada, tam o anda, bu anda değil. Tam o esnada, o esnanın ne olduğunu hepimiz iyi biliyoruz. Ben kendime de söylüyorum. Ben bunu anlatıyorum, yapabiliyorum değilim yani. Ama ideali ortaya koyalım. Ben de yapamıyorum. Ama İslam böyle bir şeydir. Ortaya koyalım, ideali ortaya koyalım, hep beraber onun peşinde olalım. Derdimiz, gayemiz bu.
Tam o esnada kendine hakim olabilen bireyler yetiştirmektir İslam'ın hedefi. Namaz bunun için vardır. Bir an kendini kaybedip doktoru, avukatı öldürebilen insanlar İslam'ı anlayamamışlardır. O toplumun İslam'ı anladığından bahsedemeyiz. O toplumda gerçek manada İslam anlatılıyor ve yaşanıyor demek değildir. Biz önce kendimizi değiştirmeliyiz ki dünya değişsin. Biz önce bu pencereden bakmalıyız ki, biz önce bu mülahazayla ibadet etmeliyiz ki bir şeyler değişsin. Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla diye meşhur bir söz vardır. Allah ibadetlerimizle kendimizi değiştirebilmeyi ve dönüştürebilmeyi nasip eylesin. İbadetlerimizi irade terbiyesi mektebi olarak mülahaza edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Bu telakkiyle ifa edebilmeyi, bu ibadetleri bu telakkiyle ifa edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve yapmış olduğumuz ibadetler vesile, vesilesiyle daha fazla kendine hakim olabilen, daha fazla kendini kontrol altında tutabilen, bilhassa o esnalarda kendine hakim olabilen erdemli, faziletli bireylerden olabilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Cumanız mübarek olsun. Şimdiden bayramınız da mübarek olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.